Merhaba. Bu eğitim videomuzda Google Analytics kodunun nasıl oluşturulacağını ve BulutPress içerik yönetim sistemine nasıl ekleneceğini göstereceğim. Öncelikle Analytics sayfamızda oturum açıyoruz. Oturum açın butonuna tıklıyorum. Oturum aç butonuna tıkladım. Kaydolun butonuna tıklıyorum. Bu alandan hesapla ilgili gerekli bilgileri dolduruyorum. Web sitenin adını yazıyorum. Web sitenin U R L'sini yazıyorum. Sektör kate-, kategorisi kısmından ilgili sektörü seçiyorum. Raporlama saat dilimi kısmından Türkiye'yi seçiyorum. Sayfanın altında yer alan izleme kimliği edinin butonuna tıklıyorum. Açılan pencerede kabul ediyorum butonuna tıklıyoruz. Ve izleme kimliği yazan kısımdaki numarayı kopyalıyorum. BulutPress hesabımızda oturum açtıktan sonra uzman panel butonuna tıklayarak arama motoru optimizasyonu kısmına giriş yapıyorum. Google Analytics linkine tıklıyorum. Sayfanın altında yer alan izleme kimliği kısmına kopyaladığım izleme kimliğini yapıştırıyorum. Sorumluluk onayı kodunu tikini işaretledikten sonra kaydet butonuna tıklayarak işlemimizi tamamlıyoruz.